Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'te Mescid-i Nebevi'yi temizleyen bir zenci kadın vardı. Bir ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu göremeyince merak ederek sordu. Nerede dedi. Sahabe efendilerimiz, ey Allah'ın Resulü, o kadın öldü deyince bunun üzerine Efendimiz dedi ki bana söylemeniz gerekmez miydi? Sevgili Peygamberimiz bu durumdan hiç hoşlanmadı. Bana kabrini gösterin diye buyurunca sahabe efendilerimiz kabrini gösterdi. Allah Resulü de kadının kabrinin üzerine gitti, cenaze namazı kıldı ve dua etti. Şimdi düşünelim. Bu camiyi temizleyenlere, camileri, Mescid-i Nebevi'yi temizleyene Efendimiz böyle bir muamele ettiyse, sürekli beş vakit bu camilere gelenlere, gelen ümmetine, bu hizmetlerde bulunanlara nasıl muamele eder? Yüce Rabbimiz camilerimizi sevebilmeyi nasip eylesin. Cemaat olabilmeyi nasip eylesin. Camilerimizde her türlü bakımını yapabilmeyi bizlere ve neslimize nasip eylesin.